Neyse ben de Sage alayım. Tamam, Cancı olsun.
Omen, Omen yerine Sage olsa bu takım harika bu arada.
Sage Sage.
Aynen. Şey duvar atıyor değil mi? Hani böyle olmadık yerlere duvar atıp vuruyor. Aa, Sage main olmak çok ayrı bir dert ya. Onlar ayrı. Ya abi Sage kolay ama Sage öyle oynaması kolay bir karakter değil yani. Aynen. Sana bir şey diyeyim mi? Bak ben de Deadlock'umu çekiyorum. Side'ıma atıyorum Q'mu. Gelirlerse C ile kapatıyorum duruma göre. Benim karakter çok rahat.
Ben alırım. Tamam ben giriş her şeyi yaparım.
Yalnız haritaya göre iki gözcü almak gerekebilir ha.
Abi sen kur ya. Biz seni koruyacağız. Ben sen...
Sözünü kesmek istemedim abi, sen konuşuyordun o yüzden.
Aa, rekabette kör daha çok işe yarar burada.
Abi gir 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 gir. Kur kur abi sen kur.
Geldi. Buradan geldi. İşaretledim. Arkadan geldi bak şuradan. Base side temiz.
Neyin gelmez bu saatten sonra.
Ben arkada kalıyorum, çıkmıyorum.
Evet abi.
Bak. Ama elimize bıçakla değil, elimize silahla gidelim.
Şöyle
Önümüze çıkabilirler. Bazıları direkt atlıyor.
Boş gelin abi.
Biri gitti. Burada abi. Arkaya bakıyorum ben, arkaya bakıyorum. Gelsin man desin abi, sıkıntı yok. <laughs> Nazar değdi abi ya.
Attım abi.
Vandal desenimiz var mı?
Abi I want to be alıyor ya. Canım yok.
Abi A'da sıkışıyoruz sanki ya. Bir B'yi deneyelim bu sefer.
Abi O P. Abi bana salsana burayı ya. Ben O P'yi çok kez keserim burada.
Abi sen bana tekrar vandal atsana.
Tamam. Senin önüne açacağım abi.
Abi arkadan arkaya hiç bakmayın. Ben Q atıyorum. Gelirlerse haber ederim.
Abi devam edebilirsin.
Var mı abi ulti patlatayım?
Oo. Lan.
Ya aynen.
Geri tarafı. Abi kere şöyle bir taktik yapsak.
Abi bu arada bir şey diyeceğim.
Abi
Abi entry karakterleri sniper oynamamalı bence. Bu konuya açıklık getirelim. Ya senin yani.
Smoke yok abi. Sadece smoke atıyor senin karakterin. Gerek yok.
Bak abi ben hiç ben hiç şaşırmıyorum. Ben geride takılıyorum. Ama göstermene de gerek yok. Ses attım, gelirse vurursun. Bak ne etti sen şimdi. Mid var abi. O... Abi siz bir B'ye gitseniz. Ben A'yı çok güzel kapatırım. Ben iki midden de side'dan da kapatırım A'yı. Reyna. Bak sen mid'e doğru git. Bak sen buraya da gelme. Sen direkt mid'e oyna. Ben Q'yu oraya boşuna mı attım şimdi?
Abi.
Yok yok, orada adam var, ben duydum.
Bak side'den giriyor A'ya, side'den giriyor. Spike'ı düşürdü. Evet abi. Yapma ya. Helal.
Ya oyuncak gibi çıkıyor mermiler, çok sinir bozucu ya. Şunu benden alın.
Abi bana atsana.
Alırım. Bana ben bana sana bana.
Ben, ben sana atayım silah. Sat sat ben alayım sana. Oyuncak işte tam benlik.
Çok sinir bozucu ya.
Abi siz yine B'ye girin isterseniz. A gelince zaten çok... Abi biz A'ya çok rahat geliyoruz bak onu fark ettim ben.
Fark ettim.
Bak yine side'den geliyor abi. Abi yüz beş Reyna. Bırak abi Spike'ları. Spike'ı düşürmedi mi eleman?
Yap abi, beşinci olur.